Bebeğinizde en az 3 hafta süren, ortalama bir hafta içinde 3 gün olacak şekilde 3 saatten uzun süren aşırı ağlama görülüyorsa biz buna kolik diyoruz. Üçler kuralı var. 3 haftadan uzun, haftanın en az 3 günü, her biri 3 saatten uzun süren periyotlar. İyi gelişen sağlıklı bebeklerde daha çok akşam saatlerinde görülen, ataklar halinde ortaya çıkan, nedeni tam olarak da aydınlatılamamış aşırı ağlama ile karakterize bir sendrom aslında infantil kolik. Bununla ilgili bir takım gastrointestinal nedenler, psikososyal faktörler suçlansa da asıl problem bebeğin avutulamaması sonucu anne babanın çaresizliği. Yorucu ve yıpratıcı bir süreç olması nedeniyle danışmanlık gerektiren bir durum. Ayırıcı tanıda kabızlığı mı var bebekte, anal fissür yani popoda çatlak mı var, reflü hastalığı dediğimiz durdurulamayan kusmaları mı var, orta kulak iltihabı ya da idrar yolu enfeksiyonu, inek sütü protein alerjisi, parmağı saç turnikesi, aşırı sıcak dış ortam araştırılmalıdır. Bunların hepsi bebeği ağlatan nedenlerdir. Aslında infantil kolik bir hastalık olmadığı için mutlaka bir tedavisi de yoktur. Yani infantil kolik aslında bağırsakların adaptasyon sürecidir. Genellikle ilk 3 ay içinde sorun kendiliğinden çözülür. Bu süreçte bebeğe zarar vermeyecek ve geçici rahatlama sağlayacak bazı uygulamalar yapılabilir. Bunlar bebeği arabayla gezdirmeye çıkarmak, ılık bir banyo, kolik masajı. Yalnız masaj hekim danışmanlığında yapılmalı. Bazen masaj yaparken bebeğin eklemlerine zarar verilmesi mümkün oluyor. Kucakta sarmalayarak taşımak bebeği, yine ten tene temas sağlamak, saç kurutma makinesi ya da elektrik süpürgesinin sesi, su sesi ya da beyaz gürültü diyoruz. Ninni söylemek bebeği rahatlatabilir. Piyasada kolik için bitkisel, kimyasal, prebiyotik, probiyotik adı altında bir takım kolik tedavisinde kullanılan ilaçlar var. Bunlar önerilse de kolikte kanıta dayalı bir ilaç tedavisi aslında yok. Çünkü bu bir hastalık değil. Hatta bitkisel adı altında bazı uygulamalar bebeğe zarar bile verebilmekte.